Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bunu, bunu sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber G T A San Andreas nasıl yüklenir onu göstereceğim. G T A Vice City'ninkini göstermiştim orada da. Oradan da gidebilirsiniz sayfaya. Bilmiyorum koyabildim mi? Koymayabilirim. Zaten bulursunuz üçüncü yerde. Bir daha gösteriyorum. Yapamayanlar için. İndireceğiz bunu. Biraz böyle yapın. Gelecek zaten. Tamam diyelim. Yükleniyor zaten. İndirilenler dur. Chrome'a girmemiz lazım. Evet, yükleniyor. O videoya kaç like geldiyse ona göre de yapacağım. Telefon numaramı vereceğim ona göre. Free Fire bu videosu gelebilir de. Bizde yalan yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, geldi böyle bir sayfaya attı sizi. Sadece update'i yüklerseniz olmaz. Yükleye basın. Sonra izin ver, izin ver tıklayın, zaten yüklenecektir. Ama bakın ne diyor, iki buçuk gigabayt lazım. üç nokta yedi. Uygulamalara girin. Mesela telefonunuz donduysa onu oyunu yükledikten sonra yüz olunca açıp kapatın, sonra buraya uygulamalara gelin. Bir daha olmadıysa açık kapatın, yüzdeyse daha. Sonra e, olur zaten, yükleme hazır deyin. Ya da olmazsa da yükleme hazır, birazcık daha tıklayın, sonra açılacaktır. Sonra tamam yükleye basın. G T A San Andreas istiyorsanız Vice City'de indirebilirsiniz istediğiniz bir oyunu. Arkadaşlar sakın bunlara girmeyin. Gir, istiyorsanız bunlara da girebilirsiniz. Belki bilmiyorum da e-mailinize girin. Pasaportunuz, şifrenize girin. Sonra belki o kayıtla orası kay-, kaydolacaktır. Ama böyle yaparsınız daha kolay. Hilesini de göstereyim. Biraz oynayalım şunu.
Good day now, asshole. What's going on out here?
Evet arkadaşlar, şimdi G T A San Hile programına gelelim. İlk önce Play Store'a gelin. Girin oraya. G T A S A hile programı yazın. Hile programı en başta çıktı zaten. Şunu yükleyin. Ben yüklü olduğu için aç diyeceğim ben. Aç deyin. Sonra şu üç üçlü olan yere basın, yani soldaki yere. Tamam. Buradan devam ete basın. Arkadaşlar sizin hangi yere kaydolduysa, mesela bir yere kaydettiyseniz oraya kurtarmak bir yere girin. Mesela sınırsız hangilerini istiyorsanız buralardan sonra seçtiğiniz şeyleri kaydet deyin. Sonra girin G T A S'ya buradan yapamayanlara. Ee, Start Game'e basın. Ama sakın buradan ne game, game'ye basmayın. Basarsanız yeniden başlarsınız oyuna. En baştaki yere gidersiniz. Ee, oradan Good Game'ye basın. Buralardan hangisini seçtiyseniz, hangi bir mi ikiye mi seçtiyseniz oraya tıklayın. Sonra oka basın, zaten gelecektir. Abi benim baştan başladım, ben yapıyorum. Gösteririm, hem de göstermiş olurum. Dur şöyle. Dur. Basınkine basacağız. Yes deyin. Bakın hile geldi zaten. Silahlarınız full, hangisini yaptıysanız onlar gelir zaten. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olun. Videosunu göstereyim hatta. Ali Dumanlarında var. Ali'nin de. Bulabilirsiniz, bulun. Evet, şimdi hemen girelim. Burnalı. Evet, bu çıktı zaten. Altı görüntüleme olmuş. Kaç like gelmiş? Bu videonun açıklama kısmında bulabileceğim.
Burada açıp kapatıyor.
dört like gelmiş.
Öbürkü gizli alanımız nerededir?
Bakın.
Buldunuz tabii ki de. Hatta beş.
dört, üç, iki, bir, sıfır.
Evet arkadaşlar. E, bunlar Instagram hesabını gösterelim. Hemen geliyorum arkadaşlar gösterip ya da göstermeyelim. Video bugün uzun olsun. Facebook hesabımı göreceksiniz zaten. Şuradan gör gördünüz. İlker Burnalı. Buradan Instagram hesabı, ay, e, Facebook hesabım.
Allahümme salli.
Sonra gideceğiz. Şimdi Instagram hesabımı gösterelim. Hangi oyunları yüklemek istiyorsan, yüklememi istiyorsanız onları yapabilirsiniz. Ara deyin buradan. İlker Brawls yazın. Yanlış yazdık. Brawls bu işte arkadaşlar. Instagram hesabım da buydu. Kan, e, bugün videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.